Zaten iman etmek Allah'ın yardımıdır. Çünkü iman en büyük imkandır. Onun için bir mümin imkanım yoktu demeden önce imanı var mı ona baksın. İmanım yoktu demeye gelir. İman imkandır.
Çok güzel.
Elde var bir, gerisi sıfır olsa ne yazar? Eğer inanıyorsanız üstünsünüz. Bu manada nasıl geldi? Enfal suresinin dokuz ve on ikinci ayetleri arasında bu çok güzel izah edilir ki hemen وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ. Onunla sizin kalplerinizi mutmain kıldık diyor. Yani yatıştırdık. İnsan korkunca telaşa düşer. Telaşa düşünce tedbiri şaşar. Tedbiri şaşınca aklı şaşar. Dolayısıyla dünyanın en keskin nişancısını tedbiri şaşınca getirin, vuramaz. Tedbiri şaşmazsa, eğer içine itminan indirilirse, içi yatışırsa, gönlüne derin bir okyanus gibi, böyle dalgası durulmuş bir okyanus gibi sekinet ve sükunet indirilirse ne olur? Bu ona yardım olur. Allah Bedir'de yardımı böyle getirdik diyor. Yine Bedir'de seulqi fi kulubillezine keferu, kafirlerin kalbine er-ru'be, korkuyu attık diyor. Kafirlerin kalbine korkuyu attık. Yani Allah nasıl yardım eder? E, hani öyle derler ya, Allah'ın parmağı yok ki kulun gözünü çıkarsın. İşte böyle. Allah yürekleri evirip çevirir. Mukallibul kulub'tur. İman ederseniz imanınızın içinden yardım eder. İmanınızı sizin için sonsuz bir imkana dönüştürür. Gözünüze fer, gönlünüze ferman, dizinize derman olarak yansır. İmanla yürüyen diziniz yorgunluğunu unutur. Gözünüz fal taşı gibi açılır. Adeta Yakup gibi bir burna sahip olur, Mısır'dan koku alırsınız. Ve yüreğiniz o ferman ile öyle bir heyheylenir ki, o zaman siz içinizden yedek bir güç alırsınız. Potansiyeliniz kinetize olur. İçinizdeki o nehir sizde muhteşem bir enerji üretimine dönüşür. Yani işte Bedir'de bu ki zaten devamındaki kırk dördüncü ayet diyor ki sayıyı az gösterdik. Onların sayısını size az gösterdik, sizin sayınızı, bu bir bakış meselesi. Yani Allah nazarlara nazar eder.
Ra'yel ayn ifadesi de çok ilginç orada hocam.
Tabii ki. Dolayısıyla burada ilahi yardım nasıl gelir diyen öncelikle Allah'ın gör dediği yerden bakmayı öğrensin.
Allah'ın gör dediği yerden bakmayıp da şeytanın gör dediği yerden bakınca anzakların baktığı gibi bakarlar. Şeytanın gör dediği yerden bakarak Çanakkale anlaşılmaz. Çanakkale'yi anlamak için Çanakkale'de ölüme göz göre göre, ölümün kollarına koşarak atılan o insanların neyi referans alarak ölüme koştuklarını bilmek lazım. Eğer bugün Çanakkale'yi hurafe sayanların kendileri Çanakkale'de olsalardı, sanırım Çanakkale'de Osmanlı askerleri safında değil, İngiliz askerleri safında olacaktı. Çünkü onların gözünde Çanakkale bir hurafe. Evet, eğer öyleyse rasyonel bir açıklaması yoktur Çanakkale'nin. Çanakkale baştan sona bir iman savaşıdır. Eğer rasyonel izahı yoksa bir başarının, o başarının temelinde Allah'ı göreceksiniz. Orada Allah diyeceksiniz. Çünkü Allah'tan bağımsız bir başarı olmaz. Müslüman aklı buna böyle iman eder. Rasyonel izahı olan başarıyı dahi Allah'ın verdiği bir başarı olarak görür. Çünkü nihayetinde sen sana Allah'ın bir emanetisin. Allah'tan almadığın bir organını göster. Bedelini ödediğin bir başarını göster. Yani başarım dediğin her şey aslında senin ortaya koyduğun şey. Peki seni kim ortaya koydu? Kendini ne zaman hak ettin? Bir aklın, yüreğin, bir çift gözün, bir çift elin, bir çift ayağın, yani ve her aldığın nefesin bedelini ne zaman ödedin? Allah'ın açtığı krediyle Allah'a posta koymak yiğitlik değildir. Her başarının sahibi aslında hakiki sahibi Allah'tır. Müslüman aklı böyle düşünür. Çanakkale'de savaşıp ölenler Müslüman aklıyla düşünüyorlardı. Onları anlamak için de onların baktığı yerden bakmak lazım. Yoksa dediğim gibi İngilizlerin baktığı yerden Çanakkale mücahitleri anlaşılamaz. Çanakkale Harbi de, zaferi de anlaşılamaz.
Hocam teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Hilal seyircilerimize zaman ayırıp programı takip ettikleri için teşekkür ediyoruz. Hizmeti geçen arkadaşlarımıza, görülmeyen kahramanlarımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah haftaya Cuma günü aynı saatte buluşmak ümit ve temennisiyle Allah'a emanet olunuz diyorum efendim.
Değerli Hilal dostları, bugün iki konuyu inceleyebildik. E, zamanımız dar, e, zamanımız e, dar olduğu için. Ama inşallah ileride zamanlarımız olacak. Bundan sonra her cuma akşamı evlerinizde misafir olacağız. Bugün değerli hocam Mustafa İslamoğlu'ndan muallim nedir? Baş muallimin bize vermiş olduğu ümmetini nasıl eğittiği konusundaki güzel bilgilerden yararlandık. İkincisi de e, Bedir'e çok benzeyen, aslanları birbirine çok benzeyen Çanakkale'yi konuştuk. İnşallah bu konuştuğumuz Çanakkale'yi çeşitli vesilelerle gidip yerinde de bir görürsek, oradaki bulunan o insanları ve oranın konumuyla birlikte farklı bir ra'yel ayn dediğimiz kendi gözlerimizle bir mukayese edersek çok farklı olacaktır.
Ve tekrarını söyleyelim.
Hocam,
on üç. Yarın on üçte herhalde program tekrar edilecek. Onu da hatırlatsın.
evet, bütün programlar tekrar ediliyor zaten. Hocam müsaade ederseniz bir şeyle bağlamak istiyorum, vaktimiz doldu ama e, Japonlar buraya geldiği zaman bizim insanlarımız onlara imreniyorlar. Diyorlar ki ya siz büyük milletsiniz. Sizin o bomba atılan yerleriniz var, Hiroşima'nız var, Nagasaki'niz var. Fakat bizim böyle bir imkanımız yok diyorlar. Onlar diyor ki sizin imkanınız var ama siz onu bilmiyorsunuz. Nedir diyor? Çanakkale. Sizin insanlarınız orada bütün dünyayı mağlup etti, yendi. Oraya giderseniz, o insanları tanırsanız kendinize de tanırsınız ve bizi de tanırsınız diyor. İnşallah önce insan kendisini tanımalı, değerlerini tanımalı. Bu programlar bunlara vesile olacak ve buyurduğunuz gibi olaylara şeytanın gör dediği yerden değil, Allah'ın gör dediği yerden ve vahiy penceresinden bundan sonra, Rahman'ın gör dediği yerden bundan sonra bakacağız inşallah.
Rahman'ın gör dediği yerden.
Hepinize hayırlı zamanlar diliyoruz ve bizimle beraber olduğunuz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Adım Matbaacılık, Vahyin Penceresinden Haftaya Bakışı sundu.